Arkadaşlar bir adam çok iyi insan olsa, iyimser, fakirlere yardım yapar, yetimleri doyurur, çok iyi niyetli bir insan ama namaz kılmıyor. Namaz kılmayan bir adam Allah nazarında hiçtir. İyilikleri bir şey değildir. İlla ki iyiliklerin faydası vardır ama namaz varsa her şey vardır. Namaz kılmayan adamın duası kabul olmaz. Namaz kılmayan bir adam Allah'ın huzuruna çıkamaz. Ahirette yüzü hep başı eğiktir. İslam'ın 5 şartı var değil mi? Bir tanesine kelime-i şehadet. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. İkincisine namaz. Namaz yoksa hiçbir şey yok. İki ne? Oruç, hac ve zekat değil mi arkadaşlar? Zekat. Yani bunları bir adam yapabiliyorsa bu Allah nazarında değerlidir ve Allah'a borcunu ödemiştir ve Allah'ın huzurunda yüzü ak olarak çıkar. Ama bir adam bunları yapmazsa vay onun haline. Allah'ın bizleri öyle olmaktan muhafaza eylesin.
Amin.